Çoğunluğumuz Ankara'dadır zaten. Buraya
Yasin'im kameraya konuş.
ben ne diyeyim?
De, Denek Dağı'nın zirvesindeyiz de.
Yine bir Denek Dağı macerası.
Denek Dağı macerasından dönüyoruz şu anda. Ayın 31 Mayıs 2020 Pazar günü.
Abi bak aslan yeğenim, tarihe not düşüyor burada.
Saatimiz 3.
Oo. <laughs>
Tarihi
Ama gördüğümüz manzaralar hiç hoş değil. Çevre kirliliği,
At safhada.
doğaya karşı bir duyarlı olsun insanlar. Ondan sonra başına yok korona falan gelince konuşuyorlar ileri geri. Bence böyle devam ederlerse daha başlarına daha kötüsü gelecek.
Adam Denek Dağı'na çıkmış, ağzında maskeyle hadi.
Allah muhafaza olsun ya, ne diyeyim. Aman.
Çıkart maskeni kardeşim.
İyi mezarları var bakımlıymış lan. At ağzıma girecek. Ah.
Abi bunlar da buralara
Ablam ne salladı oraya? Allah çöp salladı herhalde lan.
İşte bak şu aşağıdaki köy, bu köyde çöpünü aşağılara atıyor.
Allah yaksa var ya. Niye ya?
He ya, yak kardeşim.
Çok mu zor yakmak arkadaş ya? Ama siz bana bir bilemezsiniz.
Bence Cenab-ı Hak sadece şu suya için bile çok şükretmeler lazım. İnsanlar da işte insanlar akıllanmıyor.